Merhabalar, bugün sizinle birlikte çok güzel bir meditasyon çalışması yapacağız. Kendimizi servet alanına götüreceğiz. Kendimize zenginlik için, bolluk için izin vereceğiz. Alan açacağız hayatımızda. Göremediğimiz belki de bolluğu göreceğiz. Ve sürekli odaklı olarak bu alanda kalacağız. Bu enerjide kalacağız bundan sonra. Bu çalışmayı birkaç saniyeliğine küçülterek alışkanlık haline getireceksiniz, nokta haline getireceksiniz. Bir anda aktive etme başlayacak sizde. Aktivasyonu emrettiğinizde anında, o anda bu servet alanına, bolluk alanına her seferinde kolayca geçmeniz, her ne alanda olursanız olsun her seferinde kolayca geçmeniz mümkün olacak bundan sonra bu çalışmayı hatırladıkça. Çalışma yaklaşık on beş dakikada sürebilir ama dediğim gibi alışkanlık yaptığınızda bu enerjiye odaklanmayı siz nokta haline getirdiğinizde ol diyeceksiniz, var ol diyeceksiniz ve bolluk enerjisi, zenginlik enerjisi, varlık alanına giriş anında olacak uyumlanma. Şimdi her zamanki gibi güzel bir niyet alalım. Kendimizi bu varlık alanında hissedemememize sebep olan, bolluk enerjisini aktive edemememize sebep olan, zenginliği hissedemememize sebep olan her türlü direncimizi fark ediyoruz. Korkularımızı, bastırdığımız duyguları, keşkeleri, pişmanlıkları, kaygıları, endişeleri fark ediyoruz, kabul ediyoruz. Kabul ettikten sonra da şimdi niyet ediyoruz. Bu dirençlerimizin hepsinden özgürleşmeye ve varlık alanında her daim olmaya ve zenginlik enerjisiyle, servet enerjisiyle her daim uyumlu olmaya, bu enerjiyle her daim uyumlu olmaya niyet ettikten sonra da e, her an o alanda olabilmemizin mümkün olduğu inancını lütfen hatırlayalım. Her inanç için geçerlidir. Her zaman her inancımızı fark ederek dönüştürmemiz mümkündür, esnetmemiz mümkündür. Şimdi derin nefesler alıp vermeye başlayalım. Kendimize izin verelim. Kendimiz için naiflikle, sevgiyle, kibarlıkla, güzellikle bir zaman ayıracağız şimdi. İzin verelim. Lütfen kendimizi rahatlatacak şekilde ister uzanalım, ister oturalım dik bir şekilde. <clears throat> Derin nefesler alıp vermeye başlayalım. Burnumuzdan alıp ağzımızdan verelim. Nefesimize odaklanalım. Her seferinde zihnimiz akıp geçsin. Biz nefesimize odaklanmaya devam edelim.
Kendime şu anda sevgiyle izin veriyorum. Alan açmaya, bolluğa, sevgiye, refaha, huzura, sıhhate, şifaya, sevgiye, naifliğe, kibarlığa, güzelliğe, her türlü sevgiye, eğlenceye, coşkuya, neşeye, her türlü güzelliğe kendime alan açmaya niyet ediyorum. Derin nefesler alıp sakince verelim. Omuzlarımızdaki yükleri bırakalım. Omurgamızdan akıp gitsin oksijen. Sakince bütün hücrelerimizi gezsin. Bütün ağrıların, kaslardaki ağrıların hepsinin şu anda oksijenle şifalandığını, tertemiz bir, duru bir, saf bir enerjiyle tertemiz yıkandığını, rahmet enerjisiyle şırıl şırıl yıkandığını hissedelim. Kendimize izin verdiğimiz, kendimiz için bu güzelliği yaptığımız her an aynı şey olacak. Bir anda bunu aktive edeceğiz. Nokta haline getirip her seferinde bir anda aktive edeceğiz. Bundan sonra. İstediğiniz kadar bu çalışmayı sürdürmeniz mümkün. İhtiyacınızın olduğu kadar. Derin nefesler alıp verelim şimdi. Oksijen içimize gelsin. Sevgiyle alalım. Ve sevgiyle gönderelim oksijeni. Oksijenin sevgiyle hizmetini kabul edelim, alalım. Sevgiyle gönderelim onu. Bize aldığımız her oksijen sevgiyle bütün hücrelerimizi dolaşıyor, hizmetini yapıyor. Onu fark edelim, hissedelim. Akışı hissedelim. Bütün kanımızdan aktığını oksijenin, bütün vücudumuzu şifalandırdığını hissedelim. Bolluğa açalım şimdi kapımızı. Şimdi kendimizi mor bir ışığın içinde, balonun içinde hayal edelim. Mor balon, biz içine girdik, ışık halinde. Şimdi hissedelim.
Burası benim anım. Burası şu andaki bedenimin tezahür alanı. Burası servet enerjisinin olduğu alan. Burada her şey var. Sonsuz olasılıklar var. Bunu hissedelim. Varlık alanı burası. Şimdi bulunduğumuz odayı sarsın bu enerji. Mor enerji. Balon büyüsün. Bulunduğumuz evi, bulunduğumuz şehri sarsın. Sonra bulunduğumuz bütün Türkiye'nin üzerine kadar yükselelim. Bütün şehri, bütün dünyayı sarsın. Varlık alanıyla, enerji alanıyla, varlığın olduğu enerji alanıyla uyumlanıyoruz. Bütün zenginliğin, güzelliğin, madde olarak düşünmeyin bunu. Sağlığın, şifanın, lezzetin, iştahın, keyfin, tad almanın, gülümsemenin, iyilik yaparken o hissettiğiniz iyilik hissinin, gülümsediğinizde insanlardan aldığınız, selamlaştığınızda aldığınız o hissi hissedin şimdi. Varlık bunlardır aslında. Sevdiğiniz bir insanla muhabbeti, gülerek muhabbetinizi düşünün. Sevdiklerinizle eğlendiğinizi hayal edin şimdi. Evet, Türkiye'nin üzerine yükseldik şimdi. Şimdi de dünyanın üzerine yükselelim bu ışıkla, mor ışıkla. Bütün alemi içimizde topluyoruz, birleştiriyoruz şimdi. Zenginlerin o keyfini, kalitesini, asilliğini, konforunu düşünün. Bunu kendi alanınızda şimdi hissedin. Bütün alanı çünkü birledik şimdi kendimizde. Bütün alemi birledik. Kendinizde fark edin bunu. Asilliği, güzelliği, konforu, kaliteyi. Şimdi çocukların saf gülüşünü, saf bakışını düşünün. Şimdi bir yaşlıların o tatlı halini düşünün. Şimdi çimenlerin üzerinde yalın ayak yürüdüğünüzü hayal edin. Sıcak bir toprakta, çimenlikte. Çevrenizde türlü türlü meyveler olsun, meyve ağaçları olsun. Şimdi o meyve ağaçlarından tek tek kopararak yürüyün. Yiyerek, lezzetini alarak yürüyün biraz. Nefes alıp verin bu arada. Varlık alanına geldik şimdi. Biz varlığı hayatımızda şu anda tezahür ettirmeye başladık. Bu alandayız şu anda. Güneşi düşünün. Sıcacık teninizi sardığını, sarmaladığını, sizi koruyup kolladığını düşünün.
Şıkır şıkır akan bir dere olsun yanınızdan geçen. O suyun o berraklığını, güzelliğini görün, akışını hissedin. Ne kadar da tutunmadan sakince akıp gidiyor. Evet, biraz daha yürüyelim şimdi. Bir kedinin o saf gözlerini görün şimdi, güzelliğini görün. Ne kadar da minnetsiz. Sakince anda yaşıyor. Onun için hiçbir zaman yok. Ve mama verdiğimizde bize minnet bile etmiyor. Neden? Çünkü alacağını bildiği için. Onun hakkı olduğunu gayet güzelce ona verileceğini bildiği için sakince yemeğini yiyor. Sakince kendisini temizliyor ve uyuyor. Onun o saf teslimiyetini görelim. Şimdi o gülen bebeğe tekrar bakalım. Ne kadar da saf değil mi? Alır mıyım, kim veriyor, kim beni besliyor diye bakmıyor. Sütünün verileceğinden emin. Yemeğini yiyor, altı açılıyor, sallanıyor. Onun o teslimiyetini görelim şimdi. Akışta. Ağaçlara tekrar bakalım şimdi. Ağaçlar güneşi alıyor, yağmur rahmeti alıyor, meyvasını veriyor. Akışta sakince. Teslimiyetlerini görelim hepsinin. Güneşin teslimiyeti, akan suyun teslimiyeti, çiçeklerin teslimiyeti. Zamanı geldiğinde açıyor, zamanı geldiğinde gidiyor, zamanı geldiğinde tekrar geliyor, açıyor. Bütün hayat böyle akıştır. Her şey bizim hayatımıza anda gelir ve akar gider. Varlık alanı böyle bir yerdir. Varlık alanı bizim istediğimiz gibi değil, bizim saf ihtiyaçlarımızı karşılayan bir alandır. Bizim fıtratımıza ait olanı karşılayan bir alandır. Neşe gibi, şifa gibi, keyif gibi, huzur gibi, sağlık gibi, bolluk, bereket gibi, ihtiyaçlarımızın kolayla, kolayca karşılandığı bir alandır. Her şey gelir, bizim işlerimizi halleder ve sakince akıp gider. Her şey, her şey. Sevdiklerimiz hep bizimle beraberdir. Diğerleri hepsi akıp giderler.
Zihnimizden düşünceler, duygular, her şey, olaylar, insanlar, işte bu akarsuyun aktığı gibi hayatımızdan akıp geçer. Kalan sadece gönlümüzdür, sevgimizdir. Bizim güzelliğimizdir, bizim iyiliğimizdir akan gidenlerden sonra kalan. Şimdi bunu fark edelim, kendimizde kalalım. Güzel kalbimizi fark edelim. İyi niyetlerimizi fark edelim. İyilik yapmak ne kadar güzel. Biz aslında hiçbir şeyi vermiyoruz, hep alıyoruz. Bunu fark edelim. Bize her şey geliyor, biz alıyoruz, kabul ediyoruz. Verebildiğimiz de zaten alabildiğimiz kadar. Şunu fark edelim şu an. Alabildiğimizi verebiliriz, öyle değil mi? O yüzden neleri alabiliriz, neleri hak ettiğimize inanıyoruz. Sürekli aldıklarımızı düşünün. Sürekli aldıklarımızı düşünün şimdi. Hak ettiğimizi alıyoruz ve veriyoruz. Sürekli alıyoruz, hak ettiğimizi alıyoruz ve hak ettiklerimizi aldıktan sonra dağıtabiliriz. Sevgi alabiliyor muyuz? Saygı alabiliyor muyuz? Değer görebiliyor muyuz? Konfor, zenginlik, bolluk, bereket alabiliyor muyuz? Sağlık, şifa alabiliyor muyuz? Neşe, huzur, selamet alabiliyor muyuz? Şimdi bunlara bakalım. Çimenlerin üzerinde tekrar yürüyoruz. Yanımızdan gene akarsu akıyor şırıl şırıl. Hayvanlara bakıyoruz, kedilere bakıyoruz. Çeşitli hayvanlar görebilirsiniz, sevdiğiniz hayvanları. Çeşitli ağaçlar görüyoruz çevremizde, çeşitli meyveler görüyoruz yürürken. Güneş bizi sıcak sarmalıyor. Aldıklarımızı görüyoruz. Önümüzde şimdi upuzun kocaman başak tarlası görüyoruz. Sapsarı başak tarlası. Ne kadar da güzel açılmış başak taneleri görüyoruz. Güneşi yansıtıyorlar adeta sapsarı.
Rüzgarla hafif hafif salınıyorlar. Burası bolluğun, bereketin olduğu alan. Şimdi kendimizi bu alana açıyoruz ve izin veriyoruz almaya. Almaya izin veriyoruz. Şu anda aldığımız bizim. Alıyoruz ve aldığımızı verebiliriz, değil mi? Sevgiyi alalım. Saygıyı alalım. Değeri alalım ondan. Hak ettiğimiz bunlar. Evet, bunu alalım. Şimdi bunları verebiliriz ancak. Bizde olmayanı biz veremeyiz. Bizde olmayanı biz hissedemeyiz. Şimdi kendimizi almaya açalım mı bunları? Lütfen. Alan açıyoruz şimdi. Almaya alan açtım. Her şeyi, neşeyi, sevgiyi, sağlığı, güzelliği almaya alan açıyorum. İzin veriyorum. Sevgiyle. Işıl ışıl bu alan sizi sarsın, bedeninizi. Burası tezahür alanı. Dediğim gibi her seferinde nokta haline bu çalışmayı getirin ve aktif ediyorum, var ol deyin. Bu çalışma anında sizin alanınızda aktif olacak. Her seferinde zihne düştüğünüzde, üzüldüğünüzde, ağladığınızda, korku, kaygı hissettiğinizde, pişmanlık hissettiğinizde, zana düştüğünüzde, yani zihne demek zan. Her seferinde baya ram olun. Bayramınız mübarek olur böylece. <laughs> Bayram demek yani insanın B sırrıdır. B sırrının açılışı. Zanlardan, zanlara ram olmaktan ba'ya ram olmaya geçiş yapılır aslında. Ba'ya ram olmak nedir? Onunla iletişime geçmek ba'yla, B sırrıyla, yani bendeki sır öz kaynaktır. Benim öz kaynak olduğum sırrıdır ve bu benim bayramımdır. Hepinizin inşallah bayramı şimdiden mübarek olsun. Ramazan'ı bayramınız mübarek olarak geçirin anda inşallah. Hoşça kalın, görüşmek üzere.